Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tayız. Benim bir tane pro hesabım vardı ya, o gitti arkadaşlar. Hatta o hesabın içinde de video çekmiştim. Hatırlıyorsunuzdur. O gitti arkadaşlar. Yerine böyle bir hesabı açtım. Tekrar o pro hesaptan bu pro hesaba yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu da birinci bölüm. O zaman videoya başlayalım. Hangi karakteri seçsek? Dur. En az kupalıdan en çok kupalı seçmişiz. En az kupalı. Hadi Rosa ile bir başlayalım bakalım.
Pedals to the metal.
Kutu toplayalım. Karşıma hiç kimse çıkmıyor şu anda. Ha, Cini var.
Weed 'em and reap, darling.
Yok ettik. Şurada Bibi var. Bibi'yi yok etmeye çalışsam mı? Kalkan. Kaç. Kaç kaç. Bibi'yi aldık, Bibi'yi aldık.
Flower power.
Bu Sandy ezik galiba, vurmadı bize.
I rose to the occasion.
İlk birinciliğimizi aldık. Tekrar oyna diyoruz. İlk birinciliğimiz.
Time to take care of the weeds.
Yanlışlıkla rozet bastım. Oo. Etraf çok sıkıştı.
You're having a laugh.
Etraf çok sıkıştı. Bir tarafımda Rosa, bir tarafımda şey var. Bo var.
Flower power!
Şu Rosa'yı yok edelim. Gel buraya. Dok. Olamaz. Ah, Dok beni yok etti. Çıkış yapalım. Kutu ender. Oo. Seviye atladık. Bu arada pesi biriktireceğim. Onu başka bir videoda açacağız. Pesi biriktiriyoruz. Arkadaşlar onu başka bir videoda açarız.
Rosa is my name, botany's my game.
Bu üçüncü maçımız mı? Öyle bir şey. Kutumuzu alalım. Bo var, bo var.
You're having a laugh.
Bo reis. Hop.
Ready for composting.
Aldık seni. Geliyor dedi, geliyor dedi, dur. Geliyor dedi, dur. Dur, basma. Hadi basma bir saniye. Bekle.
Rico dur, Rico dur. Ultiyi basma bir saniye. Bekle. Son anda vuramadım ya.
Time to take care of the weeds.
Neyse. Çıkış yapalım. Son anda basamadım ya.
Time to take care of the weeds.
Sprout'u alalım. Şu Sprout'u yok edelim bir.
Ready for composting. You grow, girl.
Şeri var. Şeri var.
Ha! Beaten by a boxing botanist. Leave me alone.
Leli ve Loli var. Leli ultiyi basma bir saniye. Bekle bekle bekle.
Captain Ferrari.
Kaç kaç.
Ugh.
Gene ultiyi basmadı.
Botany for the win.
Güzel, şu anda tüm ortayı biz topladık. Sen. Ultiyi basma sen.
Oh, bother.
Canım az. Kaç kaç. Canım az, canım az.
You grow, girl.
O da oraya kaçtı. Benden korkuyor. Seni mecburen öldüreceğim. Ama neydi?
Time to blossom.
Meeple.
You're having a laugh.
Meeple Reis. Hop.
Botany for the win.
Bana film. Süper Ender 53 puanı. Tamam.
Bu arada bu son maçımız arkadaşlar.
Pedals to the metal. Oh, bother.
Şu Sandy'yi yok edelim.
Weed 'em and reap.
Yok ettik. Tik.
You're having a laugh.
Bu maçlara niye tik alıyorlar? Benim aklım almıyor ya. Bu maçlara niye tik alıyorsunuz abi?
Botany for the win. Bloomin' heck. Weed 'em and reap, darling.
Hemen yok ettik.
Pedals to the metal.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.